Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone 11'in nasıl video çektiğiyle ilgili bir video çekeceğim, bir vlog çekeceğim. Öncelikle niye bu videoyu çekmeye karar verdiğimi sizlere anlatayım. Ben de iPhone 11'in 64 GB bir telefonu var. Ekonomik sebepler, dolar artıyor, vergiler biniyor. Böyle yeni bir model telefon almak, işte iPhone özellikle 13 Pro'larına çıkmak ya da işte Samsung'un üst modellerine çıkmak artık çok zor oldu. Yani 30 bin lira, 25-26 bin gibi uçuk açık rakamlardan böyle bayağı bir yüksek yüksek meblağlar vermek gerekiyor. Aslında iPhone 11 de çok pahalı. Ben bu videoyu çekmeye karar verdiğim zaman 10 bin lira civarlarında falandı. Ama işte o tez yazım sürecinde olduğum ve çok yoğun olduğum için ben bir türlü videoyu çekemedim. Şu an ben videoyu çektiğim gün fiyatı neredeyse 15 bin lira civarlarına dayanmış. Ama yine de çekeyim dedim. Çünkü hala kesinlikle uygun fiyatlı değil ama hani bir şekilde ikinci el falan böyle ayarlanıp alınabilecek bir iPhone olduğu için böyle video çekeyim dedim. Şimdi birçoklarımız işte YouTube'a video atmak istiyor, vloglar çekmek istiyor falan ama çok da fazla bu işe yatırım yapmak istemiyor. Çünkü fotoğraf makineleri de çok pahalı. Şu an bir vlog kamerası 12-13 bin lira. Sonuçta bir telefon da almamız gerekiyor. Hani sosyal medyayla uğraşıyorsak Instagram'a falan da fotoğraf atıyoruz, video atıyoruz neticede. Hani öyle bir cihaza da yine işte 11-12 bin lira bir iPhone 11'e verdiğiniz zaman yine zaten uçuk kaçık bir yüksek bir rakam çıkıyor yani ortaya. Ben o kadar işte yapmak istemiyorum, iPhone 11 alayım çekeyim falan diye düşünenler oluyor. Ama yine de emin olamıyor. Şimdi hani teknik özelliklerine çok girmek istemiyorum. Zaten herhangi bir iPhone 11 videosunu açtığınız zaman bu teknik detaylar çok çok fazla. Benim buradaki amacım şöyle hani birkaç günümü işte yavaş yavaş küçük küçük bu elimde gördüğünüz iPhone 11 ile videolayarak bakalım video kalitesi nasıl. Bu arada BİM'den ben bir mikrofon aldım. Şu an yanımda değil ama videonun kalanında göstereceğim size. O mikrofonla işte gerekirse işte bu kulaklıkla birlikte hani hem ses kalitesini de test etmiş olursunuz görüntüyle birlikte. Bunları bakalım görmüş olacağız. Yani gerçekten yeterli mi? Bir de arkadaşlar videoyu kapatmadan şunu da söylemek istiyorum. Şimdi hepinizin kafasında soru işareti kalacak. Bu kızın aldığı bu cihaz 64 GB acaba yeterli mi? Bayağı da bir bildirim gelmiş. Neyse. Şöyle söyleyeyim. Kesinlikle yeterli olmuyor. Çok fazla fotoğraf çekiyorsanız benim gibi. Ben de zaten telefonumu değiştirdim. Şu an videoyu başka bir 13 Pro ile çekiyorum. Ama şöyle bir şey yaptım ben bu cihazı aldığım zaman. Baktım yeterli gelmiyor. Bu iCloud'dan 50 GB'lık yer satın aldım. Ayda 6 lira veriyorum. Hala da veriyorum yani. Hala silmedim. İlk başta böyle biraz saçmalık gibi geliyor tabii. Ayda 6 lira niye vereyim gibi. Ama artık her şey o kadar pahalandı. O kadar şey para veriyoruz ki bence 6 lirayı da çok böyle şey göremiyorum yani. Öyle olunca gayet yeterli gelmeye başladı. Şimdi 64 GB aslında eskiden yetiyordu. Yani 32 GB'lık telefonlar bile yetiyordu ama arkadaşlar bu telefonlar çok yüksek kalitede, yani yüksek çözünürlükte kameraları var. İşte yüksek kaliteli fotoğraflar çektiği için bir yerde yetmiyor. Ve ben bu video boyunca, yani günümü videolayacağım videolar <laughs> boyunca 4K 60'ta çekeceğim. Dediğim gibi kulaklık kullanacağım. Bazı yerlerde kullanmayacağım. Zaten hepsini belirteceğim. Bir günümü bir vloglayıp atacağım. Bakalım ne kadar kaliteli oluyor. Hani çok gerekli mi üst segmentlere çıkmaya? En azından ilk etapta iPhone 11 video vlog çekmek için kurtarıcı mı? Hep birlikte bakacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba. Saat 10:30 ve biz daha yeni yataktan kalktık. Daha kahvaltımızı bile yapmadık. Yağmurcuğum, niye bu kadar geç yatıyorsun kızım? Yani Yağmur sabah kalktığında emiyor aslında. Ondan dolayı hani hemen acıkmıyor. Ondan kahvaltıyı bu kadar geç yapıyoruz. Sonra geri uyuyor falan. Ama gece de 11-12 gibi yatıyor. Bilmiyorum, bir gün düzene sokmayı düşünüyorum ama. Efendim kızım. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ben o evreyi çekemeyeceğim videoya. Çünkü şarjım bitmek üzere. Şimdi iPhone 11'i şarj.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık ama Yağmur çok heyecanlanıyor. Hemen dışarılara çıkmak istiyor. O yüzden ayakkabılarını getirmiş. Anneciğim pis onlar ya. Yerine koyar mısın bir tane? Hemen böyle giyip çıkmak istiyor. Arkadaşlar şöyle ben BİM'den iki tane şöyle bir şey almıştım. Tripod almıştım. Şu tripodu işte dışarı çekimlerde kullanıyorum. Çünkü diğeri çok kaba. Açıkçası bu mikrofonu da dışarıda kullanmak çok sıkıntı. Bunu da evde kullanıyorum. Dışarıda kulaklık kullanıyorum. Ama şimdi ben size ses kalitesini göstereceğim. İşte bunu 50 lira civarına almıştım. Bunda galiba 200 lira civarı falan. Bunun bir de burada renkli ışık şeysi var. Arkadaşlar bu mikrofonun ev ortamındaki sesi. Yani ev ortamında göstereyim size. Şimdi pencereyi açacağım ve bayağı bir ses var dışarıda. Bir de öyle bakın. Arkadaşlar şu anda pencereyi açtım. Odasında deniyorum. Şöyle sesimi duyuyor. Şimdi de mikrofonsuz duyuyor. Ben mikrofon kullanmıyorum. Aradaki farkı görebilirsiniz ama ben videonun diğer kısımlarında, dış mekanlarda özellikle kulaklık kullanacağım. Şimdi ben söyleyeyim. Normalde Yağmur'la birlikte şu ileride gördüğünüz yeşillik alanda işte alıyoruz böyle elimize açılır kapanır kamp sandalyelerimizi. Orada oturuyoruz. Piknik falan yapıyoruz. Parkta oynuyoruz. Ama bugün bilmiyorum bayağı bir serin hava. O yüzden AVM'ye de gidebiliriz. Bütün videoları 4K 60'a çekiyorum. Onu söyleyeyim. Bir bakalım ben yapacağım, hazırlanacağım. Ona göre bir havaya göre karar vereceğiz nereye gidip gitmeyeceğimize. Sepetinden bir şeyler sipariş vereceğim. Yağmur'a da çorba içireceğim.
Arkadaşlar yemeğim geldi. Ben şey demiştim, yemek sepeti de Getir'den aldım. Bayağı bir indirim vardı. Söyledim. Normalde hem 40 lira hediye çekim vardı. Bir de üstünde 25 lira indirim yaptı. Çünkü her zaman böyle almıyorum. Bayağı pahalandı. Efendim bir tane. Ama sana olmaz ki, sen çorbanı iç. Yağmur da bütün önlüğünü falan attı çıkardı, ben yiyeceğim dedi. O yüzden onu kendi haline bıraktım. Bir saniye doydu sanıyorum.
Yağmur doydu sanıyorum.
Şu an yanıma geldi. Sen de sushi yer misin? Hı? Ben denemiştim ama sadece pirincinden yediriyorum tabii ki. Arkadaşlar yeşil çay demledim. Bilmem, ben yeşil çayı çok yakıştırıyorum. Zaten uzak doğuda da sanıyorum yeşil çay kullanılıyor. Onları mı giymek istiyorsundur? Hemen giydirelim çıkalım, tamam mı?
Biz Yağmur'la hazırız. Biraz evi toparladım, süpürdüm falan. Bayağı da bir geç oldu aslında saat. O yüzden bu parka gitmeye karar verdik. Hava da güzelleşti. Çünkü AVM'ye gittiğimiz zaman Yağmur onu istiyor, bunu istiyor. İşte bir şeylere binmek falan istiyor. Orada tırtıl var. İşte ne bileyim oyun alanları falan var. Oralara gitmek istiyor tabii doğal olarak. O yüzden hemen gelemiyorum. Şimdi benim de eve gelip yemek falan yapmam lazım.
Arkadaşlar böyle biraz ne giydiğimden bahsedeyim. Böyle bir Vogue'un gözlüğünü taktım. Şöyle rahat olsun diye. Çünkü parka ineceğiz. Dediğim gibi bir şort giydim. Üstüme de şöyle bir bluz geçirdim. Ben burada hala kanken kullanıyorum. Sadece seyahatlerde anne bebek çantası kullanıyorum. Buna sığdırıyorum her şeyi, bilmiyorum. Altıma da Converse giydim. Bu Converse'ler de ilk çıktığı zaman böyle nefret etmiştim. Yani çok çirkin falan diye. Sonra aldım. Yağmurcuğum sen ne yapıyorsun? Yağmur sıkıntıdan her şeyi yere attı. Her şey değil de buradaki ayakkabıların çoğunu <laughs> kendisi de böyle oturuyor. Hadi Yağmurcuğum gel çıkıyoruz. Hadi hadi hadi. Kalk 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 kalk. Yazık heyecanlandı o da. Bekliyor. Hadi bakalım sandalyemizi falan da aldık. Al, al anahtarı da sen al. Hadi bakalım çıkalım. Ben bizim buradaki bu parkı çok seviyorum. Çok güzel ağaçlık falan. Yani İstanbul için bence çok güzel. Bir sürü kediler falan var. Ama tek sıkıntı şu yolları taştan ve bebek arabası cidden çok zor. Mesela şu an tek elle yürütemiyorum ki normalde tek elle çok kolay kullanan bir araba. Ama işte Yağmur mutlu olsun, biraz ağaç falan görsün diye geçiyorum. Yani küçük bir alan ama dediğim gibi hani buralarda çok fazla böyle yeşillik bulmak mümkün olmadığı için. Pis, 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 gel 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 gel. Pis, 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 pis. Ay çok tatlılar ya, ben çok seviyorum kedileri. Şurada da var bir tane. Hem şöyle zoom özelliğine de bakmış oluruz. Biraz şöyle renklere, şöyle hızlı geçişlere, stabilizasyona da bakmanız açısından şöyle hızlıca bir döndüreyim.
Yağmur uyudu, şu an biraz kararsız kaldım. İşte parka gidip katlanır sandalyemi açıp otursam mı? Çünkü biraz rüzgar var, duyuyorsunuzdur zaten. Emin olamadım, yoksa bir kafeye oturup bir şeyler mi içeyim diye, ama kahve de yeni içtim. Yani yeni içtim sayılır ve bayağı büyük içtim. Double shot koydum içine. O yüzden bir gidip biraz oturacağım. Yani inşallah üşümez. Aslında çok sıcak hava ama rüzgarlı, böyle sıcak rüzgar esiyor. Arkadaşlar yağmur uyudu şansıma. Keşke laptopumu alsaydım. Hep böyle söylüyorum. Çünkü laptopumu aldığımda da uyumuyor. Öyle bir şey var işte. Hani çalışmam gerektiğinde falan. Şimdi ben fırsatı değerlendireceğim ve dergi okuyacağım. Ama dergi böyle kağıdı basılı değil. Ben dergiyi iPad'den okuyorum. Dergilik üyeliğim var. Hani reklam falan yapmıyorum. Zaten çok az takipçim var. Reklam yapacak bir durumda değilim. Bu arada beni takip ederseniz sevinirim. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Ben işte geçenlerde bir dergi alayım dedim. Dergilik üyeliğim önceden çok ucuzdu. Böyle 10 liraya falan bir üyeliğim vardı. Yani bilmiyorum, ondan vazgeçmişler. 40 lira mı 35 lira mı ne, öyle bir aylık üyelik olarak yeniden üye olmanız gerekiyordu. Ben de vermek istemedim ama ben şimdi 92'liyim ve bizim dönemimizde çok fazla böyle dergi sevilen bir şey. İşte biz o girl'lerle falan, neydi, Blue Jean'lerle büyümüş insanlarız. Cosmo Girl falan vardı. O yüzden hala dergi okumayı çok seviyorum. Sadece hani magazinsel değil, işte National Geography olsun. Orada bayağı bir rüzgar esti. <laughs> Bizim çocuk yerleniyor şu an. Üstünü örttüm ama dediğim gibi soğuk değil yani, harika hava. O tarz dergileri sevdiğim için hala okumak istiyorum. Geçen gittim işte dedim bir National Geography alayım. İşte bir tane de bir el ele falan tarz bir dergi alayım dedim. İnan dergi 35 lira falan olmuş. Çok yazık yani. Bence dergi okumak da bir lüks olmamalı ama maalesef ülke ekonomisinde bu şekilde. Öyle olunca dergilik abone üye oldum. Hem böylece çevreci de bence bir tercih. En azından boş boşuna kağıt basılmıyor. Okuyorsunuz ve çok fazla çeşitli dergi var. Okuyabiliyorsunuz. Memnunum yani. Ben hani diyorum ya, kesinlikle reklam için yapmıyorum. Şimdi size de göstereyim. Böyle bu şekilde birçok dergi bulabiliyorsunuz. Android olan herhangi bir tabletten de girebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videoyu burada sonlandırıyorum. Ben aslında videoların hepsini 4K 60'da çekmek istedim ama bazen şey oldu çünkü otomatik her açtığım zaman kamerayı 4K 60'da gelmiyor. O yüzden ara ara işte HD 60'da veya HD 30'da çektiğimde olmuştur. Ama bence kamerası çok kötü değil. Stabilizasyonu çok kötü değil. İlk defa YouTube'a gelecek arkadaşlarımız için bence gayet yeterli. Ben 13 Pro'da kullanıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani karşılaşma videosu şeklinde değil ama wow, bir fark yok aslında. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beni takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Çünkü abonem çok az ve yeni yeni farklı farklı videolar çekmek gerçekten çok istiyorum ama Hani motivasyonum kalmıyor. Yani ben bu kanalı açarken zaten ben çekerim, atarım. Hani anılarım olur, bir anı vlog şeklinde olur demiştim. Takipçi sayımın hiçbir önemi yok demiştim. İlk videolarımda hiç beni takip edin falan da demiyorum. Ama insan böyle attıkça attıkça gerçekten böyle yani bir kitlesinin olmasını istiyorum. Emek veriyorum. Edit'e ayrı, her şeye ayrı. Çok uzun sürüyor. Şimdi ben videoyu bitirdim. Belki hani gece 3-4 saat editle uğraşacağım. Böyle arkadaşlar, hoşça kalın. Daha farklı videolarla yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım çok çok uzatmamışımdır. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.